Herkese merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri. Şu anda Samsun'dayız. Teknofest iki bin yirmi iki'deyiz. Arkamda da S T M'nin sponsor olduğu çok güzel, heyecanlı bir yarışma var. Birazdan içeri gireceğiz ama önce S T M'nin standına gideceğiz. Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girecek ya da girmiş olan yeni nesil teknolojilerin bir kısmı S T M mühendisliğiyle hayata geçiyor. Bu ürünler neler? Sizlere onları göstereceğim. Ardından ürünlerle ilgili detaylı bir şekilde konuşacağız ve S T M çatısı altında staj yapmak isteyenler, çalışmak isteyenler ne yapacaklar? Onların da cevabını bulacaksınız. Ardından yarışmaya bakacağız. Öğrencilerle, yarışmacılarla konuşacağız. Bakalım onların yarıştıkları ürünler nelermiş? Bu yarışma sadece Türklerden oluşmuyor, yabancılar da var. Tüm bu heyecanı sizlere aktaracağız. Şimdi videoya başlayalım. Evet, şimdi yanımızda Enis Bey var. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz S T M standına.
Şimdi Teknofest'teyiz. S T M'nin de pek çok projesi artık Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine de girmeye başladı. Hem Teknofest'teki yarışma kısmını soracağım size, hem de envantere girecek yeni projelerden de biraz soracağım. Çünkü takipçilerimiz yeni projeleri, yeni teknolojileri çok merak ediyor.
Tabii ki. Öncelikle Teknofest bu sene otuz Ağustos'la beraber yapılıyor. O anlamda bizim için ilave bir mutluluk kaynağı. Bu sene biz Teknofest'te mini İHA sistemlerimizle katıldık çoğunlukla. Bizim ana üç iştigal sahamız var. Mini İHA sistemleri, gemicilik, denizaltı, korvet ve fırkateyn tasarım ve üretimi. Bir diğer sahamızda siber güvenlik ve büyük veri. Bugün burada gençlerimizi, çocuklarımızı bir drone şampiyonasıyla aslında onları davet etmiş olduk. Türkiye Drone Şampiyonası'nın sponsorluğunu S T M beş yıldır sürdürüyor. Dün itibariyle Türkiye Drone Şampiyonası sonuçlandı ve Drone Şampiyonası'ndaki Türkiye'nin şampiyonları bugün başlayan Dünya Drone Kupası'nda da ülkemizi temsil ediyorlar. Bu anlamda aslına bakarsanız dünyanın en büyük yarışması diyebiliriz Dünya Drone Şampiyonası. Bizim de iştigal sahamız dronlar, mini taktik İHA sistemleri olduğu için bu anlamda bizim yaptığımız faaliyetlerle de aslında örtüşen bir alan. O anlamda biz de beş yıldır bu şampiyonaların sponsorluğunu üstleniyoruz. Dilerseniz burada sergilediğimiz ürünlerle ilgili sizlere kısaca bilgiler verebilirim.
Olur, tabii ki de seve seve yeni ürünlere de bakalım. Şimdi Alpagu varmış yanımızda.
Evet, bizim geliştirdiğimiz dronlardan üç tanesi vurucu İHA sistemleri. Bunlardan bir tanesi sabit kanatlı olan Alpagu. Bu bir askerin tek başına rahatlıkla sırt çantasında taşıyabileceği üç kilogram ağırlığında, çoğunlukla çeşitli operasyonlarda rahatlıkla taşınabilmesi nedeniyle silahlı kuvvetlerimizin tercih ettiği bir ürün.
Kargu'yu biz de bayağı bir haberini yapmıştık Kargu'nun.
Evet.
Videosu da var.
Kargu ise iki bin on sekizden itibaren envanterde olan bir ürün. Silahlı kuvvetlerimizin çeşitli birliklerinde, deniz kuvvetlerimizin S A T komandoları olsun, Özel Kuvvetler Komutanlığımız olsun, Özel Kuvvetler Komutanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı, Polis Emniyet Özel Harekat Gibi pek çok kullanıcıya şu anda hitap ediyor. Silahlı kuvvetlerimizin ve emniyet güçlerimizin bulunduğu her yerde kargo o bölgede mevcut durumda. Bu ürünümüz döner kanatlı bir ürün. Alpagu'ya göre farklılıkları var. Bir miktar daha menzili daha uzun. Ee, yine bir erin tek bir çantayla taşıyabileceği, rahatlıkla operasyon sahalarına götürebildiği, istenirse görevin iptal edilebildiği ve geriye çağrılabildiği bir ürün. Ee, bu da bir anti personel versiyon. Bu ürünün de yakın gelecekte zırhlı araçlara yönelik karşı tedbir olarak uygulanabilecek bir savaş başlığını da geliştiriyoruz. S T M Türkiye'deki denizaltı modernizasyonu konusundaki en büyük ve tek firma. Tabii paydaşlarımız var. Aselsan, Havelsan, Roketsan gibi TÜBİTAK'ın çeşitli enstitüleriyle onlarla da yakın işbirliği halinde bu modernizasyon faaliyetlerini ana yüklenici olarak yürütüyoruz. Şu ana kadar Ay sınıfı denizaltılarımızın modernizasyonunu gerçekleştirdik. Preveze sınıfı denizaltılarımızın modernizasyonunu gerçekleştirdik. Tabii bu edindiğimiz bilgilerle yıllar içerisinde artık kendi denizaltımızı da tasarlayabilecek bilgi birikimine ulaşmış durumdayız. Şu anda deniz ekibimiz artık bir konsept tasarım olarak S T M beş yüz ismini verdiğimiz bir denizaltının tasarımına başladılar. Bu sığ denizlerde özellikle adaların çok olduğu, adaların bol olduğu çeşitli coğrafyalarda rahatlıkla görev yapabilecek bir denizaltı olacak. Şimdiden konsept tasarımımızı duyurmamıza rağmen pek çok ülkeden ilgi geldi. Çeşitli görüşmeler şu anda geri planda devam ediyor ülkelerle.
Evet, şimdi arkamızda Milgem var.
Milgem Türkiye'nin ilk korvet programı. S T M ana alt yüklenici olarak bu projede deniz kuvvetlerimizle beraber bu projede uzun yıllar çalıştı. Ada sınıfı dediğimiz dört paketten oluşan gemilerimiz şu anda deniz kuvvetlerimizin envanterine verilmiş durumda ve şu anda Mavi Vatanımızda çeşitli görevler icra ediyorlar. Milgemlerin sonuncusu olan beşinci gemi ise artık biraz daha büyütülmüş durumda. Hava savunma harbi ve çeşitli sensörleriyle biraz daha büyütülmüş bir gemi ve korvet sınıfından fırkateyn sınıfına yükseltilmiş durumda. Milgemlerimiz ada sınıfları doksan dokuz buçuk metreyken bu gemimiz yüz on üç metrelik bir gemi ve iki bin yirmi üç senesi içerisinde inşallah deniz kuvvetlerimizin envanterine de Milgem'in beşinci versiyonunu vereceğiz.
Şu anda Türk Yıldızları geçti arkadaşlar. Oldukça dışarıda büyük bir kalabalık var. Sesleri duyuyorsunuzdur.
Biz tabii bu festivalde bu ürünlerimizin küçük maketlerini göstermek, gençlerimizi, çocuklarımızı heyecanlandırmak için buradayız. Açıkçası bizlerde bulunan teknoloji virüsünü, bugünün bilim adamlarında, mühendislerinde bulunan bu teknoloji virüsünü onlara bulaştırmak gibi bir gayemiz var. Yıllar içerisinde onların çok daha sayılarının nitelik ve nicelik olarak da artacağını düşünüyoruz. Biz bugünün imkanlarıyla, devletimizin, hükümetimizin verdiği imkanlarla buraya kadar projeleri getirdik ve bu projeler devam edecek.
Şimdi sizden sonra S T M'nin İ K ekibiyle de konuşacağız. Özellikle gençler çalışmak istekleri varsa neler yapabileceklerini bilmeyebilirler. Biz de bu videoda o şekilde yardımcı olalım istedik. Şimdi S T M çatısında nasıl çalışabilirsiniz? Nasıl işbirlikleri olabilir? Ya da projeleriniz vardır. Nasıl paylaşabilirsiniz? O kısma geçiyoruz. Değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Evet, pek çok projeden bahsetmiştik. Peki savunma sanayi ile ilgili projelerin içinde ben de yer almak istiyorum diyorsanız hem iş hem de stajla ilgili neler yapabilirsiniz? Şimdi tam da uzmanına sormaya geldik. Merhabalar.
Merhabalar.
S T M'de staj yapmak isteyen izleyenlere ne söylemek istersiniz?
S T M'de staj yapmak isteyenlere şunu söylemek isterim. Kendilerini öğrencilik dönemleri boyunca yarışmalarla, projelerle desteklemeleri bizim için çok önemli. Çünkü bu bizim için bir merak göstergesi aslında, ilgi duyduklarının somut bir göstergesi. Dolayısıyla öncelikle buralarda faaliyetlere özellikle katılmalarını tavsiye ediyorum. Teknofest bunun için çok güzel bir alan özellikle. Bunun dışında ulusal, uluslararası yarışmalar oluyor. Bunları da takip ederek katılmalarını öneriyorum.
Genellikle hangi bölüm öğrencileri başvursun?
E şöyle aslında biz bir mühendislik şirketi olduğumuz için mühendislik fakültesi öğrencileri ağırlıklı olarak başvurabilir diyebiliriz. Elektrik elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, makine mühendisliği gibi farklı dallardan, bölümlerden öğrencilerimiz başvurabilirler.
Peki şimdi sadece öğrenciler de bizi izlemiyor. Belli bir mühendislikten mezun olmuş, savunma sanayi ile ilgili projelerde çalışmak isteyen pek çok kişi de var. Ee, onlar nasıl iş fırsatlarını yakalayabilirler? S T M ile nasıl iletişime geçebilirler?
Bizim ilanlarımızı takip ederek uygun gördükleri ilanlara başvuru yapabilirler.
Peki son olarak şunu ben kendim merak ettim, sormak istiyorum. Nasıl talepler yoğun mu?
Çok yoğun, özellikle burada gerçekten Karadeniz enerjisini hissettik biz. İstanbul'daki Teknofestleri aratmadı diyebilirim. Üçüncü gündeyiz. Gerçekten çok yoğun bir şekilde ilgi görüyor. Öğrencilerimiz, genç arkadaşlarımız çok meraklılar ve çok gerçekten güzel sorular alıyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor.
Evet sevgili izleyenler, şu anda Teknofest'teyiz, Samsun'dayız. Az önce Türk Yıldızları havadan geçti, hava gösterileri yaptı. Şimdi Akıncı geçiyor. Biz de S T M'nin yarışmasına doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi milli sporcumuz yanımızda. Birazdan da yarışa girecek, çok da tutamıyorum. Biraz drone'dan bahseder misin?
Tabii burada şu an Dünya Drone Şampiyonası'ndayız. Milli sporcu olduğumuz için de güzel Türkiye'mizi burada temsil ediyoruz. Dünyanın otuz ülkesinden burada yarışmacı var. Bu yarışmacılarla biz de kıyasıya yarışıyoruz.
Peki mesela biraz özelliklerinden bahsedebilir misin? İzleyenler merak ediyordur. Bu arada F P V sen de görüyorsun.
Evet, F P V gözlüğümüz var, kumanda ve kendi yaptığımız, kendi dizayn ettiğimiz cihazlar var burada. Bunlar bir saniye içinde iki yüz kilometre hıza ulaşıyor.
Evet, biz çünkü kamerayla yakalayamadık.
<laughs> Biraz zor evet, o yüzden gözlük kullanıyoruz.
O zaman başarılar.
Teşekkür ederim.
Şampiyonluk gelecek mi?
İnşallah, inşallah.
O zaman bekliyoruz.
Çok sağ olun.
Evet, merhaba.
Merhaba.
üç senedir şampiyon oluyormuşsun diye duyumlar aldık, doğru mu?
Evet, doğru.
Peki nasıl oldu o üç senelik şampiyon?
Yani antrenman yaptım. Üstüne kendi bildiklerimi kattım.
Oldu.
Drone'u sen mi geliştirdin?
Evet, drone'u kendim topladım.
Peki hani modifiye ederken ya da geliştirirken nelere dikkat ediyorsunuz? Yani mesela o kadar yüksek hızlara çıkıyor ki kamerayla yakalayamadık. Daha da hızlandırmak için mesela motora daha mı çok elektrik veriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Motor devir yüksek olan motorlar kullanıyoruz. Voltajı arttırıyoruz. Aynı zamanda drone olunca hafif toplamaya çalışıyoruz. Daha hızlı gitsin, daha hızlı iv- ivmelensin diye.
Daha önce hep global arenada mı şampiyonluklar oldu?
Uluslararası arenalarda da evet şampiyon olduğum oldu. Ama şu an V D C'deyiz Türkiye'de. Yine uluslararası bir turnuva tabii ki.
Peki bu sefer iddialı mısın?
Yani çok zor. Bu, bu turnuva cidden çok zor. Bilmiyorum.
Rakipler iddialı diyorsun.
Evet, çok güçlü rakipler var.
O zaman başarılar diliyorum. Şu anda S T M'nin sponsoru olduğu World Drone Cup'ın içerisindeyiz. Dünyadan yirmi sekiz tane ülkeden yarışmacı var. Bizim Türkiye'deki de drone yarışmacılarından üç kişi seçiliyor ve bu üç kişi bu drone yarışmasında ülkemizi temsil ediyor. Sonucu dördünde açıklanacak ve biz burada olmayacağız ama gerçekten çok heyecanlı bir yarışma oldu. İzlemesi gerçekten heyecanlı. Burada öğrencilerin geliştirdiği dronlar birbiriyle yarışıyorlar ve hem kendilerini geliştirmede hem de ülkelerine katkıda bulunuyorlar. Umarım Türk takımı global arenada burada başarılı olur. Evet, videomuzun sonuna geldik sevgili izleyenler. Umarım beğenirsiniz, paylaşırsınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Her açıdan bu videoyu sizlere aktarmaya çalıştım. Yani hem iş arayanlar, bulabilenler için, hem öğrenciler için, hem bu drone yarışmalarını merak edenler için pek çok farklı açıdan çektik. Bu vlog bence güzel oldu. Sizden de paylaşmanızı istiyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.